iki bin on bir yazının sıcak bir sabahı. Türkiye'de milyonlarca futbolsever televizyon başına geçtiğinde gördüklerine inanamadı. Polis sirenleri, flaşlar, kameralar ve Türk futbolunun en güçlü isimleri, kelepçeler içinde adliyeye götürülüyordu. O an herkesin kafasında tek bir soru yankılandı: gerçekten mi? Gerçekten Türk futbolunun kalbi kirli bir oyunla mı atıyordu? Taraftarlar şoktaydı, gazeteler manşetlerini hazırlıyor, televizyon kanalları özel yayınlara geçiyordu. Daha dün kahraman gibi alkışlanan teknik direktörler, yöneticiler ve futbolcular bugün zanlıydı. Bir ülkenin en sevdiği oyunun üzerinde kara bir gölge belirmişti. O gün yaşananları hatırlayan herkes aynı duyguyu tarif eder, hayal kırıklığı. Çünkü bu sadece bir skandal değildi, bu Türk futbol tarihinin en büyük sarsıntısıydı. İşte biz bugün, bu şikenin, bu davanın ve bu hikayenin derinlerine ineceğiz. Ve belki de futbola bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek sorularla yüzleşeceğiz. Hazırsanız başlayalım. iki bin onlu yılların başı. Türk futbolu tarihin en parlak dönemlerinden birini yaşıyordu. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor. Hepsi sahada kıyasıya rekabet halindeydi. Tribünler her hafta on binlerce taraftarla doluyor, televizyon reytingleri rekor kırıyor, Avrupa kupalarında başarı beklentisi her zamankinden yüksekti. Futbol sadece bir spor değildi, ailelerin, gençlerin, yaşlıların günlük hayatının en önemli parçasıydı. Kahvehanelerde saatlerce maç konuşuluyor, gazeteler en çok spor sayfalarıyla satılıyor, futbolcular çocuklar için gerçek birer kahraman oluyordu. Ancak işte tam da böyle zamanlarda, büyük beklentilerle birlikte büyük baskılar da doğar. Kulüpler daha fazla kazanmak, yöneticiler daha güçlü olmak, futbolcular ise milyonların sevgisini kaybetmemek için her yolu denemeye başlar. İşte o dönem, bu ihtişamın gölgesinde ilk fısıltılar dolaşmaya başlamıştı. Bazı maçların sonucu önceden mi biliniyordu? Bazı goller gerçekten sahada mı atılıyordu, yoksa masa başında mı yazılıyordu? Henüz kimse emin değildi ama herkes bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyordu. İşte bu huzursuzluk, çok geçmeden bütün Türkiye'yi sarsacak bir fırtınaya dönüşecekti. Her büyük skandalın bir başlangıcı vardır ama kimse o başlangıcın o an yaşandığını fark etmez. iki bin on birden birkaç ay önce, futbol camiasında garip söylentiler dolaşmaya başlamıştı. Spor programlarında bazı yorumcular, belli maçların sonucunun tuhaf olduğuna dikkat çekiyordu. Özellikle son dakikada gelen goller, beklenmedik mağlubiyetler ve hiç kimsenin tahmin edemediği skorlar kafalarda soru işaretleri bırakıyordu.
Taraftarlar sosyal medyada konuşuyor, kahvehanelerde fısıltılar çoğalıyordu. Bu işte bir gariplik var diyenlerin sesi giderek yükseliyordu. Bir örnek, Trabzonspor'un şampiyonluk mücadelesinde kaybettiği kritik puanlardı. Rakiplerinin aldığı şaşırtıcı sonuçlarla birlikte tablo giderek karmaşıklaşıyordu. Bazı maçlarda futbolcuların sahadaki isteksizliği dikkat çekiyor, hatta bazı taraftarlar, sanki bilerek oynuyorlar, diye düşünmeye başlamıştı. İşte bu noktada medyada devreye girdi. Gazetelerde küçük haberler çıkıyor ama kimse açıkça konuşmaya cesaret edemiyordu. Çünkü konu çok büyüktü. Bu sadece bir kulübü değil, tüm Türk futbolunu sarsacak bir meseleydi. İşte o günlerde, perde arkasında büyük bir soru dolaşıyordu. Acaba bu sadece bir söylenti mi, yoksa gerçekten sahada oynanan futbolun kaderi masa başında mı belirleniyordu? Kimse kesin bir şey bilmiyordu ama içten içe herkes fırtınanın yaklaştığını hissediyordu. Ve çok geçmeden, bu fısıltılar koca bir çığlığa dönüşecekti. üç Temmuz iki bin on bir sabahı. Türkiye güne öyle bir haberle uyandı ki, futbolun tarihi artık eskisi gibi olmayacaktı. Polis ekipleri sabahın erken saatlerinde operasyon başlattı. İstanbul'da, Ankara'da, farklı şehirlerde aynı anda yapılan baskınlarda çok sayıda futbol yöneticisi, teknik adam ve futbolcu gözaltına alındı. Televizyonlarda flash haberler peş peşe geçiyor, gazeteciler adliye önlerinde canlı yayın yapıyordu. Ve o an, bütün ülkenin ağzından aynı kelime döküldü, şike. Gözaltına alınan isimler arasında Türk futbolunun en güçlü figürleri vardı. Aziz Yıldırım, dönemin Fenerbahçe başkanı, polis eşliğinde görüntülendiğinde milyonlarca insan şaşkına döndü. Daha dün takımının şampiyonluğunu kutlayan bir başkan, bugün kelepçelerle kameraların önündeydi. Sadece Fenerbahçe değil, başka kulüplerin yöneticileri ve futbolcuları da bu operasyonun içindeydi. Bu haber, sadece spor sayfalarında değil, ana haber bültenlerinde, manşetlerde ve tüm ülkenin gündeminde ilk sıradaydı. İnsanlar sosyal medyada tartışıyor, kahvelerde sabahlara kadar konuşuyordu. Kimisi Türk futbolu temizlenecek diyordu, kimisi ise bu işin içinde daha büyük oyunlar var diye düşünüyordu. Bir anda futbolun büyüsü yerini şüpheye bıraktı. Sahada gördüğümüz goller, zaferler, şampiyonluklar. Hepsi acaba gerçek miydi, yoksa perde arkasında birileri bu oyunu baştan mı yazıyordu? Türkiye'nin kalbinde futbol artık sadece bir spor değil, büyük bir davanın merkezindeydi. Şike soruşturmasının patlak vermesiyle birlikte sadece kulüpler değil, bütün Türkiye adeta ikiye bölündü. Bir yanda futbolun kirli yüzünün ortaya çıkarıldığını düşünenler vardı, diğer yanda ise bu operasyonun aslında futbolun üzerinden yürütülen bir güç savaşı olduğunu savunanlar.
Sokaklarda tartışmalar, sosyal medyada kavgalar, tribünlerde gerginlik. Taraftarlar kendi kulüplerini savunuyor, rakiplerine saldırıyor, her yerde ateşli bir atmosfer oluşuyordu. Özellikle Fenerbahçe taraftarı için bu süreç unutulmaz bir kırılma noktası oldu. Takımlarının şampiyonluk sevinci bir anda yerini öfke ve belirsizliğe bıraktı. Stadyumların önünde binlerce kişi günlerce sabahladı, adalet istiyoruz diye haykırdı. Kulüp yöneticilerinin tutuklanmasına rağmen taraftarlar geri adım atmadı, aksine daha da kenetlendi. Bu süreçte tribünlerde açılan pankartlar, söylenen marşlar ve yapılan yürüyüşler Türk futbol tarihinin en unutulmaz sahneleri arasında yer aldı. Medya ise neredeyse her gün yeni bir iddia ortaya atıyor, gazeteler manşetlerini değiştirmek zorunda kalıyordu. Bazı köşe yazarları bu süreci bir temizlik operasyonu olarak görürken, bazıları bunun Türk futbolunu derinden sarsacak bir kumpas olduğunu ileri sürüyordu. Bir yanda gözyaşları, diğer yanda öfke vardı. Futbol sadece futbol olmaktan çıkmış, siyasetin, adaletin ve toplumun tam merkezine oturmuştu. Türk futbolu artık asla eskisi gibi olmayacaktı. Operasyonun ardından başlayan dava süreci, Türk futbol tarihinin en çalkantılı dönemlerinden biri oldu. Aylar boyunca süren soruşturmalar, mahkeme salonlarından sızan ifadeler, gizli dinlemeler ve belgeler. Gazeteler her gün yeni bir sayfa açıyor, televizyon kanalları saatlerce canlı yayın yapıyordu. İddianamede onlarca maçın sonucu tartışmaya açılmıştı. Hakem kararlarından futbolcuların sahadaki hareketlerine kadar her detay, acaba bu da şikenin parçası mıydı, sorusuyla inceleniyordu. Sanık sandalyesinde oturanlar arasında Türk futbolunun en tanınmış isimleri vardı. Kimisi suçlamaları reddediyor, benim adım bu işlerle yan yana gelemez, diyordu. Kimisi ise sessiz kalmayı tercih ediyordu. Aziz Yıldırım mahkeme salonunda verdiği sert cevaplarla gündeme oturdu. Taraftarlar her duruşmada adliye önünü dolduruyor, kulüpler ise kendi açıklamalarıyla tansiyonu daha da artırıyordu. Ancak dava süreci, kamuoyunda büyük bir kafa karışıklığı yarattı. Çünkü ortaya çıkan belgeler ve tapeler kadar, bu belgelerin ne kadar güvenilir olduğu da tartışılıyordu. Kimileri bunun futbolu gerçekten temizlemek için yapıldığını söylerken, kimileri bu davayı bir operasyon olarak görüyordu. Mahkeme kararları açıklandığında bazıları adaletin yerini bulduğunu düşündü, bazıları ise bunun Türk futbolunun üzerine sürülen kara bir leke olduğunu savundu.
Bir gerçek vardı ki, bu dava Türk futbolunun güvenilirliğini kökten sarsmıştı. Taraftarın gözünde artık hiçbir maç eskisi kadar masum değildi. Şike davasının en dikkat çeken yönlerinden biri, olayın merkezinde yer alan ünlü isimlerdi. Aziz Yıldırım'ın tutuklanması belki de sürecin en çok konuşulan anıydı. Fenerbahçe'nin efsane başkanı, yıllarca kulübü Avrupa'nın zirvesine taşımak için mücadele etmişti. Onun gözaltına alınışı taraftar için adeta bir şok dalgasıydı. Mahkeme salonlarındaki sert tavırları ve iddialı sözleri, hem destekçilerini hem de karşıtlarını daha da ateşlendirdi. Trabzonspor ise bu dönemde bambaşka bir noktadaydı. iki bin on iki bin on bir sezonunda şampiyonluğu son anda Fenerbahçe'ye kaptırmış, yaşanan gelişmelerle birlikte taraftar büyük bir adalet mücadelesine girişmişti. Trabzon sokakları günlerce bu tartışmalarla çalkalandı. Bordo Mavili camia, bu sezonun gerçek şampiyonu olduklarına inanıyor ve haklarının gasp edildiğini savunuyordu. Bu süreçte futbolcular da büyük bir baskı altındaydı. Sahada alınan her sonuç şüpheyle karşılanıyordu. Şenol Güneş gibi saygın teknik direktörler dahi bu tartışmaların gölgesinde kalmıştı. Onun sakin ama kararlı açıklamaları, futbol kamuoyuna biraz nefes aldırsa da tartışmaları durdurmaya yetmedi. Aslında bu dava, sadece bir kulübü ya da birkaç ismi değil, Türk futbolunun en tepesindeki figürleri yerle bir etmişti. Yıllarca sahada kahraman gibi alkışlanan isimler, bir anda suçlamaların odağında buldular kendilerini. Bu da taraftar için büyük bir hayal kırıklığı ve aynı zamanda büyük bir sorgulama demekti. Çünkü futbolun sembol isimleri bile şaibenin gölgesindeydi. Şimdi size sormak istiyorum. Sizce bu dava gerçekten Türk futbolunu temizlemek için mi yapıldı, yoksa daha büyük bir oyunun parçası mıydı? Düşüncelerinizi yorumlarda görmek isterim. Eğer bu dönemi hatırlıyorsanız ya da o günlerde yaşananları dinleyerek şaşırdıysanız, yorumlara bir yazın. Eğer bu davanın haksızlık olduğunu düşünüyorsanız sıfır yazın. Hadi bakalım, kimin ne düşündüğünü birlikte görelim. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, sizin desteğiniz bu hikayeleri daha çok kişiye ulaştırmamı sağlıyor. Şimdi gelin, hikayemizin en çarpıcı bölümlerinden birine devam edelim. Şike davasının Türkiye sınırlarını aşan bir boyutu da vardı, U E F A'nın tepkisi. Avrupa futbolunun en güçlü kurumlarından biri olan UEFA, bu olayların ardından Türk kulüplerini yakından incelemeye başladı.
Çünkü eğer şike iddiaları doğruysa, sadece Türkiye değil, Avrupa futbolunun bütünlüğü de zedelenmiş olacaktı. iki bin on bir yazında Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanmasına rağmen UEFA kararıyla turnuvadan men edilmesi, sürecin en dramatik anlarından biriydi. Bu karar Fenerbahçe camiasında büyük bir öfkeye yol açarken, Trabzonspor bu boşluğu doldurmak üzere Avrupa sahnesine gönderildi. Ancak bu gelişme tartışmaları daha da büyüttü. U E F A'nın tavrı, aslında futbolun evrensel mesajını da gösteriyordu. Adalet ve dürüstlük olmadan futbolun anlamı kalmaz. Fakat Türkiye'de bu karar farklı yorumlandı. Kimileri bunun Türk futbolunu daha temiz hale getireceğini savunurken, kimileri bu sürecin siyasi bir baskıya dönüştüğünü düşündü. Bir anda Türk futbolu sadece kendi içinde değil, uluslararası arenada da tartışmaların merkezine yerleşti. Bu da krizin boyutlarını daha da büyüttü. Davanın ardından Türk futbolunda hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kulüpler birbirine daha da sert bir şekilde düşman oldu, taraftar grupları arasındaki gerilim artarak devam etti. Şampiyonlukların değeri sorgulanmaya başladı, her kupa, her galibiyet tartışmaların gölgesinde kaldı. Fenerbahçe camiası, yaşananları haksızlık olarak görüp daha da kenetlendi. Trabzonspor taraftarı ise kaybettiklerini düşündükleri şampiyonluk için yıllarca adalet mücadelesi verdi. Futbolcuların üzerinde ise ağır bir baskı oluştu. Her hareketleri, her hataları şüpheyle karşılanıyordu. Türk futboluna olan güven, hem içeride hem dışarıda ciddi bir şekilde sarsıldı. Avrupa'da Türk takımlarına bakan gözler değişmişti. Artık sahadaki başarıdan çok, saha dışı skandallar konuşuluyordu. En acı tarafı ise, bu süreçte futbolun masumiyetinin kaybolmasıydı. Eskiden sadece sahada alın teriyle kazanıldığına inanılan zaferler, artık soru işaretleriyle anılıyordu. Taraftarlar sevinirken bile içlerinde bir kuşku taşıyordu. Kısacası, bu dava sadece o sezonu değil, Türk futbolunun geleceğini de kökten etkiledi. Medyanın bu davadaki rolü de en az dava kadar tartışmalıydı. Gazeteler, televizyon kanalları ve köşe yazarları her gün yeni manşetlerle gündemi belirliyordu. Kimileri davayı Türk futbolunun temizlenmesi için bir fırsat olarak görüp destekledi, kimileri ise bunu bir algı operasyonu olarak yorumladı. Kamuoyunda sürekli yeni belgeler, gizli tapeler, çarpıcı iddialar servis ediliyor ve herkes bir anda bu hikayenin hakimi kesiliyordu. Sosyal medyanın yükselişte olduğu o dönemde, taraftarlar da adeta ikinci bir mahkeme kurmuş gibiydi. Twitter'da, forumlarda, tribünlerde her gün hararetli tartışmalar yaşanıyordu. Fenerbahçe taraftarı adalet sloganlarıyla yürüyüşler yaparken, Trabzonspor taraftarı hak, hukuk, adalet diye haykırıyordu.
Bu durum, sadece futbol kulüplerinin değil, tüm Türkiye'nin gündelik hayatına sirayet etti. Aslında medya bu davayı bir spor olayından çok daha fazlası haline getirdi. Futbolun ötesinde siyasi ve toplumsal tartışmaların da içine çekildi. Böylece şike davası, sadece sahaların değil, ekranların, sokakların ve hatta aile sohbetlerinin de en büyük gündemi oldu. İnsanlar maçları izlerken artık sadece futbol değil, perde arkasındaki oyunları da düşünür hale geldi. Şike davası, Türk futboluna acı ama önemli dersler de bıraktı. Birincisi, futbolun sadece saha içinde oynanmadığını, masa başında alınan kararların da her şeyi değiştirebildiğini gösterdi. Taraftarlar artık gözlerini sadece sahadaki oyuna değil, kulüp yönetimlerine, federasyona ve uluslararası kurumlara çevirdi. Çünkü güven bir kez sarsıldığında onu yeniden kazanmak kolay olmuyordu. İkincisi, bu dava futbolun birleştirici gücünü parçalayabilecek kadar güçlü bir kriz yaratabileceğini kanıtladı. Aynı statta omuz omuza maç izleyen insanlar, bir anda farklı kamplara bölündü. Bu da Türk futbolunun ruhunu zedeleyen en büyük etkenlerden biri oldu. Ama belki de en büyük ders şuydu: futbolun temiz ve şeffaf kalabilmesi için sadece sahadaki oyuncular değil, yöneticiler, hakemler, federasyon ve hatta taraftarlar bile sorumluluk almalıydı. Şike davası bize, futbolun aslında bir güven oyunu olduğunu öğretti. Güven kaybolduğunda ise hiçbir zafer tam anlamıyla değerli olmuyordu. Şimdi size bir soru. Sizce iki bin on bir şike davası gerçekten Türk futbolunun temizlenmesine mi hizmet etti, yoksa futbol tarihimizin en büyük adaletsizliklerinden biri miydi? Düşüncelerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Eğer bu konunun hala tartışılması gerektiğini düşünüyorsanız yorumlara devam yazın. Eğer artık bu dosyanın kapanması gerektiğini düşünüyorsanız kapan yazın. Bakalım çoğunluk ne diyecek? Bu videoyu faydalı bulduysanız, futbolu seven arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirim zilini mutlaka açın. Unutmayın, sizin desteğiniz bu hikayelerin daha çok insana ulaşmasını sağlıyor. Unutmayın, futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda milyonların kalbinde yaşayan bir tutkudur. iki bin on bir şike davası Türk futbolunun en karanlık dönemlerinden biri olarak tarihe geçti. Ama bu hikaye bize bir şeyi daha hatırlattı. Ne olursa olsun futbolun gerçek gücü taraftarın sevgisinde, sahadaki alın terinde ve adalet arayışında gizlidir. Belki hatalar yapıldı, belki güven sarsıldı ama bu sporun büyüsünü kaybetmedik. Çünkü her yeni maç, yeni bir başlangıçtır. Siz de inancınızı kaybetmeyin. Futbol hala bize birlik olmayı, mücadeleyi ve asla pes etmemeyi öğretiyor. Siz de bu hikayenin bir parçasısınız. Güçlü kalın, tutkunuzdan asla vazgeçmeyin ve unutmayın. Türk futbolunun geleceği bizim elimizde.